Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, balkonumuza, bahçemize hoş geldiniz bacılarım, kardeşlerim. Günaydın. Herkese günaydın olsun. Hayırlı sabahlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan. Ne yaparsınız, ne edersiniz? Yeni kalkanlara günleri aydın olsun. İşe gidenlere Rabbim bol kazançlar versin. Özlem bacınızı soracak olursanız son gaz devam. Hüseyin Usta'yla kalktık, ahırımızı gördük. Kuyumuzu açtık. Kuyuya diye su dolsun havuza diyemedim de kuyuya derim, havuzumuza diye su dolsun. Sulama yapacak bacılarım. Dün vallahi nasıl yorulmuşum, nasıl yorulmuşum. Fulya'nın orada çapa yapacağım diye. Bugün de orada gitmeyeceğim sabah, akşam yapacağım kalanı da. Bugün Hüseyin Usta soğanlarımızda hastalık var. Evvelsi gün mantar ilacı attıydı. Ben bahçeye doğru geldim bacılarım. Hadi anne nereye giderim biz sabah stil almaya ne mi gidiyorum motorla Bektaş emmiyle. Erikleri ne gördünüz mü bacılarım? Tolu vurmuş erikleri. Şöyle küçücük dalda eriği de tartmıyor. Nasıl çok erik var. İnsan bir şey olur mu ki? İlaçlı mı? İlaçlı ama tolu vurmuş bunda bacılarım. Kuyumuz şöyle doluyor. Abo. Bir yükseldi mi diye çok geliyor. Azaldı mı az geliyor. Bakın. Şunlar da marul. Yine çuvaldı. Bunlar da güzel güzel marullar bacılarım, gördünüz mü? Şöyle bunlar hep stillenecek. Şu da maydanozumuz. Ee, bayağı bir şey etmiş, ot çekmiş. Sulansın da ben alayım otunu. Şunlar da kıvırcık kara marullarımız. Bacılarım bakın hele Özlem bacınızın marullarına neyim? Nasıl iyi.
Sabah sabah Özlem bacınızın bahçesi son durumunu sizlere bir gösterelim değerli izleyicilerimiz. Vallahi telefonum iyi çekmiyor. Telefon herhalde gidici. Nanelerime bakın bacılarım, bir de onu göstereyim sizlere. Nane arsız oluyor. Her tarafa şey gitmiş. Şurada geçen seneden marul tohumu dökülmüş. Şu yanda da nane. Şu da kara marulun koydum buraya diye bacılarım. Tohumunu alalım diye. Bunlara bir yüz gübresi alınacak. Şu tohum olacak bacılarım. Kara marul bu. Şu bu taraftaki soğanımızı geçen annemle çapalarken annem pirketin üstüne oturdu da yaptıydı çapayı. Çünkü bile e, ameliyatlıydı ayakları. Şunlar da kıvırcık kara marullarımız şöyle. Özlem bacınız sizlere bir göstersin. Özlem bacınızın bahçesinin son hali. Bu da pırasamı şöyle küçük bir kerdi yaptıydık. Maydanoz da bu yandan biçiyor. Da misirlerimiz ne de sıyıracak. Şurada da bir tane domates şişesi çıkmış tohumu bacılarım. Stil. Bunu yolmadım. Varsın dedim burada büyüsün. Şurada domates işte ya. Şunun güzelliğine bir bakın bacılarım. Bir bakın bakın şu kara marulun güzelliğine. Şurada tohum dökülmüş. Bu tohumu ben hiç almadım. E, yolmadım. O da kendiliğinden bir sürü güzel güzel marul çıkmış buradan da. Sizin anlayacağınız Özlem bacınızın bahçesi yeşillenmeye başladı. Gayrı ekmeği elinize alacağınız. Bahçeye çıkacağınız. Hüseyin Usta da soğan ilaçlar, yeşillik ilacı atıyor. Hüseyin o yeşillik ilacı mı, mantar ilacı mı? Vallahi Hüseyin Usta'nın erkenden kalktık diyor ama ahırını gördük. Sütçüye sütümüzü verdik.
Babam arıyor beni.
He?
Babam.
Ne yapacağım?
Ne bileyim daha telefonda görünüyor. Hüseyin Usta'nın gayrı günü doğdu.
Niye?
Elinde pompayla ilaçlayacak havalları. Misillerimiz ne siriyecek. Ben bir salatalık şey, stili almadım bacılarım fidesi. Çek, çekirdekten diye ektim.
Elim ağrıdı ya.
Çekirdekten diye ektim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın buradan.
Daha saat yedi, biz erkenden kalktık.
Vallahi biz zamanı ne yedi siz ya? Altıda ayaktayız.
Yo diyorum, hadi saat yedi diyorum, biz altıda kalktık da.
Ahırı peceyi koyduk.
Sütü koyduk dışa.
Sütü koyduk. Ondan sonra şimdi de
Soğan ilaçlayacak.
soğan ilaçlaması yapıyor.
Bunda pek şey yok Hüseyin.
Ha?
Bunda pek diyorum yok hastalık, şunu götürmüş.
O da düzelir gibi ama.
Düzelir gibi mi?
Ha.
Bu on dursun da yarın sabahına bir su verelim ona. Yeşillik ilacı. Damlamalarda. Şunlara bak hele sen, kendinden tohum dökülmüş.
İyi işte.
Şu da firya şey etmedi nasıl domates stili. Orada dursun, orada olsun domates.
Ha, bak hele.
Kocaman ne o da?
Daha içinde yerlerde yoldun sen bunları. Yolmayaydın orada.
Daha şurada da var.
Hani ya?
Daha şurada da var. Ha orada.
Ha.
Şunlara ne bakar hiç olmadıydım ben. Şu yana geçeyim de şöyle bir göstereyim. Özlem bacınızın bu. Bu taraftaki soğanımız. Ama benim telefonum iyi çekmiyor Hüseyin Usta. Benim telefon boşlayacak mı yoksa beni?
Abi iyi çalışacaksın. Bir telefon alacaksın kendine.
Bak hele şuna kireç gibi gösteriyor. Misillerimizden size bir şöyle göstereyim. Bir delikte otuz misir var. Bunlar hep şey diyecek. Damlıyor mu damlamalar?
Anlıyor. Tamam da böyle bunlar doğulması lazım.
Olacak. Şu stiller şey içsin diye ben. Şu son karıkta misiri ben şeyden aldıydım bacılarım, ziraattan. Bu. Şey daha. Salatalığımızı size bir göstereyim. Hüseyin şurada acur muydu? Şu kelek mi şu bir sıra?
Ne çıkarsa ya.
Bunlar hep ben çekirdekten ektim bacılarım. Hiçbir şey almadık. Stilini almadık bu salatalığın malatalığın. Vallahi geçen gün tolu yapraklarına vurmuş bazı yerlerine.
Değil mi?
He. Şuralar hep marul. Özlem bacınızın eli durmaz, ayağı durmaz. Hüseyin Usta bana kızar, sen ne yapacaksın bu kadar marulu nerede stilleyiyorsun diyor. Soğan, şuralarda hep marul stilleriydim, büyümüşler.
Bunlar hep çapalanacak. Özlem bacınızı bekliyor bunlar. Şu da çıkmış. Bak hele sen geçen ektiydi mi? Bak bak.
Bu ne?
Bak. Bir damlaması boş ektiydi mi?
Yer mi?
Salatalık çıkmış. İyi.
Ee,
Hiç diyorum stil almadık biz salatalık stili diyorum. Hep kendimiz çekirdekten ektiydik. Şunlar da hep marul stilledim şuralara. Bak hele telefon nasıl kötü çekiyor. He.
o iyi çekiyor ya. O güneşten ya.
Şu tarafta marulları da göstereyim sizlere. Şuraya da şu domatesin yan tarafına diye bacılarım şöylece e, koza soğan vardı, onu diye diktim. Yeşilini yirik. Şu görmüş olduklarınız hep marul stilledim hep. Domateslerini hep çapa istiyor. Gördünüz mü bacılarım marulları? Hüseyin gayrı samırsak sokuluyormuş. Samırsaklar gayrı sokuluyormuş.
Kokulu var.
Baş var mı ki?
Ha?
Baş var mı ki? Sen inşaata götürüyorsun, yoldun mu?
Var.
Büyük mü ya?
He, koca koca.
Ya inek girmeseydi diyorum orada nasıl şey olacakmışım samırsak. Diktiğimde de inek girdi oraya bacılarım samırsağa. Olduğu yere de öldürmüş samırsağı.
Var, var da. Sokulmaz ki. Kokuyor kız. Sulanmayınca o çıkmaz.
Hmm. O zaman sulanmayınca çıkmaz o.
Sulanmayınca çıkmaz bu. Şimdi kurbanını açayım da gitsin. Tansiyon neyimi düşmesin.
Ne? <laughs>
Kurbanları.
Biberler ne diyorum daha ayın oyun. Bunlara gübre olacak gübre.
Vallahi iyi bu.
Gübre alalım bunlara yüz gübresi. Kuyuya diye boş at. Şıpır şıpır damladığını çekemiyorum. Görünmüyor. Bulanık görünüyor.
Akşam çekeceğim onu.
Ama ileyen de çıktı. Sesi, sakin, kuş sesi, su sesi huzur veriyor insana vallahi bacılarım, bizim bura bir iyi. Hani şelale gibi akıyor. Pazardan stil alıp geliyor. He? Hüseyin'in moşkilde şey var ya, damlamayı şeye döşemiş. Bu borular var ya bizim. Ondan ondan olur mu? Ona da döşemiş onlar da. Boruya. Ya şuna yapsaydık şu olurdu herhalde Hüseyin. Damlamayı şuna yapsan olur muydu şu küçük kırmızıya? Su yetişmezdi o zaman. Oy. Bacılarım, kardeşlerim gelin buyurun. Kahvaltı yapalım. Ben Hüseyin Usta'ya diye yumurta düreceğim. Bazlama çıkarmaya diye unutmuşsun. Şöyle yuka ekmeği bir Hüseyin Usta'ya dürüm yapayım. Yesin. Şimdi ben nasıl ıslattı Hüseyin kuyu? <laughs> Kuyu üstüme dönüverdi.
He.
Sen gülüyor musun?
İyi oldu sana da.
Daha video çekiyordum bacılarım. Kuyudan su şöyle hızlı geliverince benim üstüme bir döndü şey. Hep üstüm, başım. Telefonla hep şey etti.
Ne diyorsun lan? Şöyle dökülür işte.
Ha.
Yuka ekmeğiyle yumurta dürülmesi. Gelin. Baba. Heh, şunu koy girer. İki kişi bir tava tutamayacağınızı.
O ekmek kalın mı olur? Kız dişim kesmez benim kız.
Tamam dur bir de edelim. Şuradan koparayım mı?
Kopar.
Sen elli yaşına varmadan dişin neye gitti?
Diş mi kalır?
Eh. Sana analık dürümü, dürüm nasıl iyi olur? Ayşe. Hadi annem gelin boşu da çağır. Esas sana da dürüm mü kızım? Yok ekmeğe. Dürüm mü?
Yok.
Dürüm kızım incecik.
Benim karnım tok.
Ne yedin?
Hiçbir şey.
Sağ ol.
Vallahi sen okula gideceğim.
Bir de çekiyoruz. Sonra konuşalım ayrı. Hı. Abo yandım lan. Çevir tavayı. Çayını doldurayım mı?
Doldu, doldu, çayı doldu.
Yumurta da cicik oluyor. İyi pişirdim mi bak hele. beş altı kişiye şu yumurta ne olacak?
Bir kolu bizi.
Oldu. Hı. Kapat annem. Sonra biz hep seni çapa yaparken görüşelim. Kapat.
Tuzu azısa şeyden atarım.
Değerli izleyicilerimiz, herkese tekrardan selam. Selamlarımızı alalım.
Gidelim.
Alalım, verelim. Selam Allah'ın selamı. Vallahi bu günlerden pazartesi ben ablama telefon açtım. Biz pazara gittik geldik. Pazarda da bir iş görmedik. Fatih abiden ben üç tane ileğini aldım. Ablam da çaydanlık aldı.
Teyze madem, madem kekini çıkar da öyle olur.
Ondan sonra ben şey aldım.
He he.
Sac aldım bacılarım.
Unuttum. Bana hatırlat.
Şöyle fırında da kek yaptı ablam orada diye. Fatih abiden ben de şey aldım. Üç iliğin ondan sonra saç.
Daha biz daha dursun o şey.
Daha
Daha da az dursun. Zaten dakikası.
Onda ablam kahvaltı yapmamışım. Çok gezemedik geldik.
O da yarın çığıracakmışmış. Yarın çay biz de içelim diye.
Temizlik yapacağım ben. Ben temizlik.
Temizlik yapacakmışmış.
Kaldı temizlik ne?
Onda kote çöreğe çektiler ablamla Ayşe. Ayşe yoğuracak malzemelerinde şöyle samırsak, toz biber, salça, karabiber, azıcık da kimyon. Diyemedim ya kimyon, tuz, çorbalık, tavuk göğsü.
Kim ya?
Ayşe gelin yoğuracak. Özlem Ali'ye de ben yudemedim. Kalktı yerinden mamak diyor. Abla sen tutan mı Özlem Ali'ye?
Bir.
Millet de biz onu yut.
Şöyle minderi bir.
Yattı ya ne diyecek?
Gel yat. Gel. E, e yapalım gel.
Kız otur şuna bak hele elin üstünde kız.
Şey bakıyor ana.
Mamak dedi.
Tasla.
Yattığın yerde tasla.
Bir. Ana.
Bu yumi çok yaşa.
Konuşalım.
Minder küçük oldun diyemedim. Yumuşak oldu ben sallayamadım.
E, öbürü sert olur, yuvarlanır ki. At bakayım.
Köte çöreği yapacak. Gelin buyurun.
Yamayın.
Bir dahaki sefere de biz de yaparız.
Ee, anneannemdeydik, sıra bizde de.
He.
Ne ne? Ana.
Mama diyor teyzesi.
Yatma diyor. Anam. Anam.
Mama.
Gülüyor bak hele. Anam. Ne o? Mama? Mama?
Et yiyordu babasıyla.
Et mi pişirdiniz? Et mi pişirdiniz ki? Yası yiyelim bizi.
Eti çok daha yaş onun.
E ye mama yiyecek kızım.
Sabahına nasılydı teyzesi o süt burger kek mi adına diyemem.
Hmm. Mama.
Yatırıyorum şey etmiyor.
Yat. Yatmam diyor.
Akşam otuz dakika salladım bunu. Ben bunu uy
Elim sızladı.
Soğuk mu? Buz ya.
uyuyor sandım Ayşe. Minder şöyle kaldırıverdiydim neydi?
Kim?
<laughs> Özlem Halil'e otuz dakika salladım akşam. Sen mutfaktaydın Esra'yla.
He, yaprak sarma.
He. Da saramadık da yazık.
Yaprak toplayacağım ben de yarın mı toplarım?
Özlem Halil'e durmuyor.
Çocuk sardırmıyor.
Ucunda dedi yarın Esra okuldan gelince sararım da akşam pişirelim diyordu. Yaprak da kaldı.
Şey diyeyim diyorum, şöyle beş tane dondurma kabım var. Ayşe pişirim olur onlar.
He.
Saklama kabı gibi içine sarayım. Günde birer tane sararım nasıl olsa.
Saran.
Birer tane birer tane sarayım. İçini çok şey yapayım. Yaprağı da yarın toplayacağım. Allah nasip ederse. <laughs> Allah'ın izniyle toplayacağım.
Sen çapayı bitirdin yine.
He, üç gün diyordum, üç gün.
İşte üç günde oldu sonuçta bitti. Benim de fullerin orada beş altı damlama var.
Ayşe şeysi azsa dökecek.
Az teyze.
Bulguru. Eti çok gibi görünüyor onun.
Kendi kapımı onu daha hiç başlayamadım. Yağmur olduğu yere taş itmiş, keş itmiş. Yoğmuş. Patlıcanların şeyini nasıl zedelemiş.
O toprak nasıl iyi olmuş bizimkine?
İyi olurdu ben de mi ben?
Yumuşak.
Ee?
Ha şeyde sebze de iyi olursa olur. Şundan döktü aldı.
Abla şey yağmur yağdı ya.
Ben çocuğundan uzanamadım.
Yağmur yağdı ya olduğu yere taş itmiş. Bizimkinde taşların hep yüzüne çıkarmış.
E Ayşe'nin eli batık sen dök.
Şuradan mı?
Rengi bozma ne iyi.
E, aç. İyi rengi.
Kırarım da da.
Tuzuna bak da tuz atalım. Tuzu yok herhalde.
Bak Ayşe bulgur atıyor. Bak.
Tamam lütfen azıcık yoğurayım da.
Anam.
Tuzlu kıt.
Yatma oraya yapma mamma diye.
Bu yatacak gibi durmuyor. Öyle.
Tuzlu kıt.
Ne diyorsun değil mi sen?
Ne? Ne?
Ne?
<laughs> Kuzum.
Teyze mama.
Ay, sen baba mı yaptın? Baba diyor. Allah diyor. Dur diyor daha. Bu yatmaz. Önce sonra yatsın.
Yatmaz diyorum. Tuzu da tuz atsın o zaman azıcık.
Şunu.
Bu yatmaz. Tamam.
Tut. Salma. Hı. Piş piş ne açarsa ver belki. Çaya doğru yatıralım da kadın çayını şey içsin. Serbest. Bak Ayşe.
Teyze azıcık daha at. Yeter.
Tamam.
Tuzlu olur anne niye giyeyim? Çok mu oldu?
Şunu da çek kızım. Sallananı.
Bizim tuz tatlandırmıyor pek ya.
Ben olmadım biliyor musun anne?
Neyse. Neyse. Pasaklı eve misafir gelir diller ya, bu gerçek. Buna inanın.
Sen de kendi kendine pasak ara onlar hele evde ne.
Aynen teyze katılıyorum.
Ee, hiç yok. Mis.
Sen bizim evde olsan uğrayacaksın galiba.
Gel.
Bizim şiden tarafından görsen sen şu mantardan ödün neyse der.
Sanki bizim çatıyı görsen ya, sen kendini atan çatıdan çıkıp.
Sen benim şey hiç gördün mü ya? Sen bizim çatıyı diyor. Küçük kümesini boş eve kun bir inşaat malzemesi aramış gördün mü Ayşe? Sana gösterdim ya.
Diyordum da bakmadım ki ama.
Diyordum. Ne varsa diyordun ha oraya şeylerine doldurmuşsun diyor.
He.
Orada ne varsa ortaya atmış. Hep hep.
Gel.
Üme Özlem Ale mamma diyor.
Acıktı. Soğuk. Senin evin.
Ha.
Güneşte yiyelim. Dışarıda.
Geldi. Şurayı ince sıcak olur ki.
Mama.
Gel.
Ayşe yoğurdu kote çöreğini önce de yapıyor.
O da çörüğe ne diyor?
Çörek.
Kote çöreği.
Çörek. Öte çörüğe.
Çörüye.
Çörek çörek biz ben yırılamam iyi kız.
İçine iki kelle soğan.
Gel.
Öyle iyi olur. Apa sen üç kelle mi yaptın, iki kelle mi yaptın?
İki kellesi kız.
Ötüyorum babana da soğan.
Ben iki paket şey yaptım poşet.
Soğan kellesi.
Şey soğanı diyorum, iki kelle mi diyor.
Ha, iki tane soğan yaptım.
Babana ötüyorum soğan soy geldim, dört tane soymuş gelmiş. Derdim ben.
Ama benimki ikiydi de dört kadar vardı ya, şu büyüğüydü şeyi.
Var.
Ama ben de şey de ezdim, keser doğradım.
Ay çocuğu göstermeyelim.
Doğrayınca keserde diyordum ben, robotum yok.
Olmayınca da keser de diyor.
Teyze teyze.
Gel gel. Gel gel.
Mamma diyor.
Keserin kocası daha iyi oluyor değil mi?
İyi mi oluyor yalan söylüyor.
Hı.
Gel.
Özgü oluyor.
Gel telefon al.
Özde olur ya olur.
Al. Anne nerede telefon?
Vallahi.
Gel gel. Gel bebek vereyim gel.
Ötüyorum bunlara ben de yaptım bundan. Acemiliğime yaptım, koca avratlığıma.
Anam anam anam.
Ama iyiydi.
Depiniyorum ben, depiniyorum.
De.
Çok güzeldi.
Beğenmedim bunu.
O çok güzeldi de işte devam azıydı. Adam çoğuldu, koyta azıydı.
Ne yapayım?
İşte adam çoğuldu.
Vardığımızda ikişer ikişer koyduk, ortaya koyduk. Ne düştüyse yedik.
Hadi gel. Ee, Özlem Ali. Ee, ee, e. Nennik nennik nennik.
Benim şeyim uçtu.
Nennik nennik nennik.
Şunun adı ne? Buz.
E kızım e.
Yatma vardım ağlıyor.
<laughs>
O yatmaz.
Yatma yatma.
Oy. Yatman mı? Hı?
Ben akşam yarım saat salladım. Minderden uyuyor mu diye baktıydım. Neydi? Bir kere kalkmış havasını. Çıkacağım için o uyumaz.
Bak hele.
Sonra gidelim onu. Hı.
Sonra gidiyor ya, onun için sardıydım.
Ben onun şey diyeceğim, şu iki dakika olsun da ona şey açacağım kırmızı bohçayı.
Kızıyor.
O zaman kendi oynarız. Abo.
Acaba şunun yüzünü örteyim mi jelatini?
Ört teyze kaldır.
O kaldırayım.
Eniştem neye gelirse kızar.
Pek çok o. Yüzü iyi.
Hı hı.
Yine dönmüş lan laylon. Şunu da açabilirsek. Bu da bir isteyeyim bunu açmayı da. Zaten çoktu. Bir yandan açılıyor kız. Ödüm sana. Ne olsun?
Özlem hala da uyanır.
Sinir bulamadım. Unuttum bir şey yaptım. Koca mutfakta. Açamadım bu şu oturaklı laylonu.
Kız video çekiyor.
Sil kız. Sildin ya da çek kız. Ben ne Sildin mi?
Sildim.
Bunu nasıl çıkamış kız? Aman, mutfakta
Değerli izleyicilerimiz, herkese karanlık mı görünüyor?
Yo iyisin.
Özlem'e de göstereyim. Herkese iyi akşamlar. Bu arada da akşam ittik. Özlem bacımız da ayını bu çocuğa dedik.
Diye hadi. Ağlayacak. Boş bahar olur.
Süt içiyor, ondan ağlayamadı. Özlem bacımız vallahi bu onda kendi bahçemizde çapa yaptık Ayşe'yle, yoruldum. Sırtım öyle bir değişik ki terledim, hıntıbım kesildi de ahır telliyle geldim burada. Videomuzda da az bir dedim eksik var. Hem dedim videomuzda kapanış yapalım, hem de dedim şey diyelim. Şaşırdım ne diyeceğim de bacılarım. Ben bugün pazardan Fatih abiden üç tane diye ileyen aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Bizim burada kapçı Fatih abimiz var. Ondan alırız.
Ana bir bazlamalık ya nasıl?
Ee, şöyle.
O ya dur yani.
Üç tane. Yarın kurban şey ettim mi diye. Yıka kaldır ikisi sana olsun. Bir iki tane var. Tertemiz de.
Kurban da yiyor yani. Kurban da kurban da.
He?
İleyenimiz yok mu anne bizim?
Var. Da lazım olur diye istedim.
İyi.
Var.
Yo niye kurban da ya orada?
Koca bunun en büyük boylarından iki mi üç mü var?
Üç var mavi herhalde.
Üç var. Bir de koca ağzı kapaklımız var.
Ya demire sokma, demire sokma bunu.
Bir de kurbanda bir yere
Demir ileyen var.
Ha, demiri
gittiydi.
O da
sallama.
Küçük ileyenlerimiz de var.
gelecek. Anneannemde de var.
Orada da var. Annenin de bunun küçük mavisi var, bir de kırmızısı var.
He.
Kırmızının bir de Yaşar abimle Fulya geldi. Şöyle üç tane ileyen aldım. Bir de patates aldım vallahi. Başka da bir şey almadık. Herkese de ne diyelim bacılarım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Özgür.
Yemeniz.
E? Yemenim mi kötü?
Yemeninizi düzelt ha.
Yemenimden de hiç haberim yok. Vallahi gülüp ne etmem.
Annem hep sade örtünüyor da çiçekli nasıl değişime gitti.
He, ben bir hoşuma geliyor. Ben de kendim bir hoşlanıyorum. Başka sanıyorum. Ee, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun, destek olun. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.